179. sorumuz. Yukarıda gösterilen su deposunda birinci gün 2 üzeri 32 litre su bulunmaktadır. %75'i kullanılırsa %75 ne demek? 75 bölü 100 yani 3 bölü 4'ü kullanılırsa geriye kalan nedir? 1 bölü 4. 4'te birini bulacağız. 2 üzeri 32'nin 4'te 1'i nedir? 4, 2 üzeri 2 demek. 2 üzeri 30 bulunuyor içerisinde. Her gün bir önceki günün evet %75'i şeklinde kullanılıyor. Arkadaşlar şunu yazalım. Birinci gün 2 üzeri 32 var. İkinci gün ne kadar? 2 üzeri 30. Üçüncü gün ne kadar olur? 2 üzeri 28 4'te 1'i. Kaçıncı günde bize 1 litre kalır diyor. Yani 2 üzeri 0 kalır diyor arkadaşlar. Şimdi bakın 32 arkadaşlar. 30, 28, 0'a kadar gidiyor. Şimdi bu 2'den 32'ye kadar olsaydı, 2'den 4 böyle 32'ye kadar gitmiş olsaydı arkadaşlar, ya 2'nin 2 çarpı 1, 2 çarpı 2, 2 çarpı 3, 2 çarpı 16 olduğu için 16 tane sayı var burada. Bir de ekstradan burada da bakın 0 olduğu için değil mi? Bir de bu var arkadaşlar. Ne olacak? 17 tane var. Demek ki kaçıncı gün sonunda 1 litre kalıyor? 17. günün sonunda. Doğru yanıtımız D seçeneğidir diyoruz.